Herkese merhaba. Öncelikle bu Onvo marka televizyonların, webos televizyonların nasıl kullanıcı girişi yaptığımı size anlatacağım. Bakın şu an Wi-Fi'den bağlandığımda böyle açıp açıp kapanıyor. Muhtemelen sizin televizyonunuz da böyle. Yalnız ben kullanıcı girişi yaptım. Nasıl yaptığımı size anlatacağım. Şimdi buradan bir geri çıkalım. Bakın şu an açık. Öncelikle kendi mobil verinize bağlanın. Yani kendi telefonunuzdaki internete bağlanmaya çalışın. Kendi internetinize bağlandıktan sonra mobil verinizle oradan kullanıcı en aşağıdaki kullanıcı giriş yerine basıp öyle giriş yapıp sonra kullanıcı oturumu açmanız gerekiyor. Yani kendi mobil verinize bağlandıktan sonra kumandadaki şu tuşa basıp buraya gelip şöyle netleyelim. Evet, şuraya gelip kullanıcı giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra kullanıcı girişi yaptıktan sonra mailinizi onaylamanız gerekiyor. Mailinizden onayladığınız zaman giriş yapılıyor. Eğer ki kullanıcı girişinizi yaptıktan sonra oturum açmayıp oturumda açık kalınırsa, ki bende öyle oldu, Türk Telekom mobil verisiyle internet açmanız gerekiyor. Turkcell'de olmuyor. Neden olmuyor ben de bilmiyorum. Bazı arkadaşlar mobil internetin DNS ayarlarını değiştirip de yapmış. Neyse, kullanıcı giriş yaptıktan sonra uygulamaya girdiğiniz zaman bir güncelleme çıkıyor. Güncelleme çıktıktan sonra uygulamalar açılıyor. Bu sırada Wi-Fi'ye hemen bağlanmayın. Güncellemeleri yapsın. Güncellemeleri yaptıktan sonra, işiniz bittikten sonra YouTube artık kendi Wi-Fi cihazınızla bağlanabilirsiniz. Sorun kalkıyor. Ya bu neden kaynaklanıyor bilmiyorum. 3 gündür ben bu sorunu yaşıyorum. Servis hiçbir şekilde sorunumuzu çözemedi. Ben kendim çözdüm. Benim mobil hattım Turkcell. Ben nasıl kullanıcı açtım? eSIM aldım. Red Mobile diye Google Play'de bir uygulama var. Yaklaşık 20 TL'ye 100 MB internet satın alıp oradan eSIM alıp oradan cihaza Wi-Fi açtım. O şekilde kullanıcı giriş yapabildim. Yani bu şekilde sorunuz çözülüyor. Yorumlarda destek isterseniz yardımcı olurum sizlere. Herkese bu lanet <laughs> şeyden kurtulması dileğiyle.